Herkese merhaba arkadaşlar. FourAge modunun Gondor ırkının tanıtımında bugün de binalarını anlatacağım. Gondor'un kalesi temel tasarımda açılışta şu şekilde gelmekte. Herhangi bir upgrade'i vesairesi şu an açık değildir. Upgrade'ler listesinde standart Gondor upgrade'leri bulunmaktadır. Flama gelmekte. Bu şekilde bir görüntü kazandırıyor. Şifa evi gelmekte. Alevli oklar, yakın mücadele için lavlar ve Nümenor işçiliği taş yığını, bu da görüntüyü değiştirmektedir. Son olarak da Ektalion'un Akkulesi. O da görüntüyü şu şekilde yapmakta.
We've constructed the Ivory Tower.
Gelelim askeri sistemlerine.
Let's get working.
Standart bir farm yapalım öncelikle. Bir farmı göstermek istiyorum.
Time to start building. We're done building over here.
Şu şekilde efektif bir görüntüyle farmı gelmekte. Herhangi bir ekstra işlevi yoktur. Sadece üretimdedir. 3 seviyeye kadar artırılabilmektedir.
Let's get working.
Kışla olaraktan şuraya bir kışla yapalım.
I know what we need. We have the new barracks.
Standart kışlamız bu şekilde gelmekte. Artırılabilir seçeneğinde Gondor'un kule muhafızları, 3. seviyesinde de Osgiliath gazileri veteranlarıyla kale muhafızları eğitilmekte. Bunlardan 3 tane çıkabilmektedir. Ordu düzeneğini de şu şekilde göstereyim ben size. Kale muhafızından 3 tabur yapalım. Şuraya veteranlardan 3 tane getirelim. Veteranları şu şekilde koyuyorum. 3 tane kale muhafızı getirelim.
Gondor mızraklısından 3 tabur getirelim.
Steel yourselves! Soldier battalion at the ready. Take this area. Soldier battalion standing by. Soldier battalion at the ready. Fast, men. Hurry, soldiers.
Ve son piyade grubundan 3 tane de ondan getirelim. Şimdi öncelikle son seviyede olanlar, son seviyede açılan kale muhafızlarının görünümleri standart flanks tarzındadır. Zırhları bulunmaktadır bunların. Hemen arkasında da Osgiliath'ın gazileri bulunmaktadır. Bunlardan 3 tabur çıkarttım ben. Sanırım bazıları iç içe geçmiş. Evet. Ekstra arttırımlarında sancaklar satın alabiliyorsunuz ve dövülmüş kılıçları verebiliyorsunuz. Diğerinin de sadece sancakları verilebiliyor. Bunun dışında tamamen kalkan düzenine geçebiliyorsunuz. Hız düşüşü yaşanmaktadır onlarda, diğerlerinde olduğu gibi. Standart mızraklılarımız çok epik bir görüntüsü yoktur ama gayet hoş bir görüntüsü var. Yine dövülmüş kılıçlar, zırh ve sancaklar alımı yapılabiliyor. Onun hemen arkasında da standartlarımız var. Gondor mızraklıları. Bunlar da aynı şekilde yapılabilmekte. Şunlardan farklı olaraktan bunlar tümene girebiliyorlar. Gerçi bunlar da girebiliyorlar. Muhtemelen dayanıklılık farkları var bunların. Gelelim erlere. Erlerin de standart kalkan düzenekleri bulunmakta. Dövülmüş kılıç, zırh ve sancaklar alınabilmekte. Bir diğer binamız okçu binası.
Tools ready. There's a good place. The archery range is ready.
Okçu binasında İtalyan okçuları çıkabilmekte, ekstra alevli oklar alınabilmekte ve standart Gondor okçuları çıkmakta. İlk yükseltme İtalyanlara, ikinci yükseltme de alevli oklara gelmekte. Görüntüler de bu şekildedir. Alevli oklu güncellemesini alalım ve şuraya iki tane İtalyan, iki tane Gondor çıkartalım. Sen şuraya geç.
Who needs something built? Let us scout for Gondor. Archer battalion standing by.
İtalyanları yan yana koyalım.
Standing by.
Gondorları yan yana koyalım.
Ithilienlerin görüntüleri gayet hoş olmuş. Biraz üstünde oynamışlar. Bariz belli. Hatta kaliteyi bile arttırmışlar. Çok daha iyi olmuş. Yani farkı görebiliyorsunuz. Açık bir şekilde farkı görebiliyorsunuz. Gelelim yetenek bazına. Alev oklar güncellemesini verebiliyorsunuz. Sancakları verebiliyorsunuz. Standart sancaklar gelmekte ve bunların standart uzun atış skill'leri bulunmakta. Ve ok yağmuru atabiliyorlar. Küçük mesafedir. Ve çok abartılı bir şeyler beklemeyin. Şuraya atalım mesela bunlardan. Ok yağmuru bu şekildedir. Standart bombalama yapacaksınız kullanabileceğiniz bir şey. Standart Gondor okçularında da aynı şekilde alev okları, zırh ve sancaklar alınabiliyor. Okçu binası bu şekilde. En önemlisi Gondor Gondor yapan stables, ahırlar. Hemen bir ahır yapalım. Sınıra da dayanmışız. Temel görüntüsü şu şekilde. Arttırılabilir seçeneğinde Rohirrim taburunu açmakta. Ve muhtemelen Dol Amroth Şövalye de burada çıkmayacak ama onun arttırımını vermişler. Yani orijinal dilinde bile Dol Amroth çıkıyordu. Muhtemelen oraya ekstra bir şey gelecek. Hazırlığı yapılıyor onun. Rohirrimlerde de nereye yapalım? Şuraya bir Rohirrim taburu getirelim. İki tane Rohirrim, iki tane şövalye yaptım.
We ride for the glory of Gondor.
Rohirrimlerde her zaman olduğu gibi ok ve mızrak değişimleri yapılabilmekte. Upgrade seçeneklerinde de standart seçenekleri gelmekte. Görüntü olaraktan çok efsane bir görüntü yapılmış. Oynamışlar. Bariz belli. Çok hoş olmuş. Bildiğimiz standart Rohan Süvari Birliği. Artırılabilir seçenekleri aynı. Herhangi bir farklılık yok. Bir tane ne yapalım? Ondan yapalım, evet. Sonrasında da hemen yanına da demirci atölyesi kuralım. Bunun ya kuşatma binasının farklı bir olayı yok. Standart olayını gerçekleştirmekte. Görüntü olaraktan imajsal farklılıklar bulunmakta. Demirci'de de böyle bir görüntü bulunmaktadır. Yine ilk seviyesinde sancaklar gelmekte. İkinci seviyede kılıçları ve ölmüş kılıçları almaktasınız. Üçüncü seviyesinde de zırhları alabiliyorsunuz.
Bunları aldığımızı varsayalım. Zaten başka çıkartabileceğiniz bir şey yok. Ben zırh ve silah görüntülerini de size göstereyim öncelikle. Sondan başlayalım. Rohirrimlerde sancakları aldığımızda şu şekilde olmakta. Hatta yan yana getirelim. Ayırt edebilelim onların. Zırhını giydirelim bunların. Zırhlarda görüntüler değişmekte. Altın. Yani Lindonlulara benziyor daha çok görüntüleri. Ama güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Ve kılıç. Ve kılıç verdiğinizde de böyle bir imaj yaratılmakta. Ok içinde standart görüntüye geçmekte. Alevli oklar da bu şekilde görünmekte. Güzel bir efekt yapmışlar. Bir diğeri standart süvari birliği. Şöyle yan yana getirdim bunları. Görüntüsel olaraktan bir sancaktar alalım hemen.
Tis an honor to hold the Silver Tree banner.
Hemen yanına bir tane zırh verelim. Zırh parlaması aldı bunlar. Zırhlar değişti, evet. Çok da güzel olmuş aslında. Parlak bir görüntü vermiş. Hemen kılıçlarını kutsayalım. Kılıçlarda da mavi bir efekt görünmekte. Standart olayımız. Zaten bunlarda olayımız yoktu. Alevli oklarımız var sadece. Bir de sancaklar alabiliyoruz.
The Silver Tree banner is ready.
Standart okçularda da şu şekilde bir görüntü verirse zırhlanmada parlaklık getirmekte. Çok farklılık yok ama görüntü değişiyor. Sancakları alabiliyoruz.
I carry the banner for Gondor.
Hemen yan tarafta kışla binasına geçelim. Son gruptaki muhafız birliğinde sadece sancaklar alabiliyoruz dediğim gibi.
Tis an honor to hold the Silver Tree banner.
Hemen arkasındaki noktadaki bulunan bu neydi? Veteranlar, gaziler. Gazi grubunda da şu şekilde bir duruş var. Bunlara sancaklar alabiliyoruz.
I carry the banner for Gondor.
Ve dövülmüş kılıç verebiliyoruz. Efektif olarak da bu şekilde kalıyor. Bir diğeri özel birlik olan ikinci seviyede açılan mızraklılar. Gondor Kale muhafızları. Bunlara her türlü upgrade'i verebiliyoruz. Önce sancakları verelim.
Tis an honor to hold the Silver Tree banner.
Görüntü olarak da zırhlarını bir deneyelim. Bakalım bunda bir şey var mı? Görüntü değişimi olmadı bunlarda.
Upgrade'lemede yine parlaklık dengesi gelmekte. Standart mızraklılarımız, sancaklarımızı alalım. Zırhı alalım. Zırhlar da değişti. Aa, zırhlar değişti bunların. Buraya özel efekt yapmışlar. Güzel. Hemen ilk sırada bulunan Gondor erleri. Sancaktarlarımızı alalım. Şuraya getirelim bakalım bunların. Bakalım nelerimiz var. Şöyle bir görüntüsü var. Zırhını verelim hemen. Zırhlarda değişme var. Parlaklık ve kalite artırımı yapılmış. Çok. Hepsinin yüzü neredeyse birbirinden farklı. Ve silah upgrade yapılmakta. Temel olaraktan bina düzenimiz bu şekildedir. Bununla birlikte pazar yeri kurabiliyoruz. Bunu bilmeyen yoktur sanırım, anlatmama gerek yok. Onun dışında sur yapabiliyoruz ve tekrardan bir kale çıkartabiliyoruz. Genel olarak da olaylarımız bu şekilde olmakta. Gondor'un dizilimleri de bu şekilde.
We're done building over here.
Bir sonraki video cüce ırkı ile alakalı olacaktır. Öncelikle cücelerin özel birliklerini, kahramanlarını, daha sonrasında skill listesini ve en son olarak yine bina düzeneklerini anlatacağım. Ondan sonra karanlık ırklardan Isengard, Mordor ve Ettenmoor ırkına geçeceğiz. Goblin ırkı olaraktan kabul ediliyor. Bunun dışında ekstra bir ırk daha var. O sürpriz olarak kalacak. En son videomuz o olacak. Ve bu modun içeriğindeki serinin son videosu ise bir sonraki gelecek ırklara dair bilgiler ve elimize aktarılan, bize aktarılan beta ırklarının karakterleri, spellbook'ları ve binaları olaraktan anlatıma geçeceğim. Temel olarak bu şekilde olacak arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir soru olur ise yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Mod yapımcısına sorabileceğim pozisyondayım açıkçası. Merak ettiğiniz şeyler varsa vakit oldukça cevap verebileceğini söyledi zaten. Ben de sizin adınıza bunları sorabilirim. Bununla birlikte eğer bu videolarla birlikte size yardımcı olabiliyorsam beğenmeyi, devamlılık için abone olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Modlarla ilgili olaraktan sorun yaşayan olur ise küfür etmek yerine insan gibi yazarsa da kesinlikle yardımcı olacağım. Tekrardan belirtiyorum. Dislike atanlar var. Yani kurulum videosunun neyine dislike atıyorsunuz hala anlamış değilim. Açıkçası umurumda da değil. Ama yani gözümün önüne çarptıkça da bir rahatsız olmuyor değilim. Hafiften gıcıklandırıyor ama umurumda değil, söyleyeyim baştan. Şimdilik herkese iyi oyunlar arkadaşlar.